Tekrar merhaba. Burası da Antalya Afyonkarahisar istikametinden Kılıçarslan beldesine doğru gelen yol. Henüz daha Kılıçarslan beldesine gelmedik. Bu yol 110 km bölü saat hızında. Burada herhangi bir yerleşim yeri yok gördüğünüz gibi. Yalnızca reklam tabelaları. Yol çift şeritli. Bölünmüş yol. Saygı gösteriyorum. Lakin şuradan itibaren meskun mahal tanımının dahilindeki iş yerleri başlamaya başlıyor. Şimdi sol tarafta yine az önceki videoda gösterdiğim petrol istasyonu, yine iş merkezi sol tarafta. Sağ tarafta Yusufoğlu Petrol ve Dinlenme Tesisi ve önümüzde de yıllardır, 5 yıldır çalışan ve burası Kılıçarslan Belediyesi'nin artık meskun mahalli içi ve tabelayı kaldırdılar, buradaki tabelayı. 80-80-75'le çalışan radarımız. Şimdi buradan meskun mahallin başladığını kabul etmeyen İl Trafik Komisyonu üyelerine lütfen sağlı sollu yapılaşmaların ne olduğunu sormak istiyorum. Şu an radarımız pasifte. EDS yere, yatay ve düşey işaretlemeleri, yol bağlantıları, buradaki virajı görüyorsunuz. Buraya 121 ile sokulmaya çalışan insanlarda bir viraj var ve viraja 121 ile sokulmaya çalışılan insanlar var. Ve ta petrolün oradaki noktadan buraya taşınan Kılıçarslan Belediyesi hız sınırı bölgesi tabelası fabrikanın duvarının yarısında, parselinin yarısında. Burada yine bir benzin istasyonumuz. Burada evler, yerleşim yerleri. Buraların hepsini meskun mahallin haricinde bırakmaya çalışıyorlar. Ben de diyorum ki elinizi vicdanınıza koyun. Bu insanları trafik kazalarına sebebiyet vererek öldürmeyin, maddi ve manevi zarar vermeyin. Bu arada yolda dikkat edeceğiniz üzere bizim başüstü tagımız dışında herhangi bir şekilde hala da 110'a ait bir ibare yok. Ama şu anda 110'a çıkarmak istiyorlar. Birazdan Kılıçarslan Belediyesi'ne gideceğim. Belediye başkanımızla da tekrar konuyu durumu arz ederek görüşeceğiz. Son durum bu. Teşekkür ederim. Bu arada Kılıçarslan kırmızı ışıklarımız da bunlar. Yerleşim yerleri. Bu şekilde görebilirsiniz.